Şarkikaraağaç ilçesinin Belceğiz köyünde üçüncüsü düzenlenen ve geliri tamamen şehit ailelerine bağışlanan Bir Şehit Bir Öykü Sosyal Sorumluluk Projesi programı büyük ilgi gördü.
Ta beş bin seneden gelir boyumuz, hey hey gelir soyumuz. Bu vatanı böldürmeyiz efendim, canım efendim.
Birlikte rahmet var, ayrılık çile, ayrılık çile. Sevelim vatanı, benziyor güle.
Programa ilçe kaymakamları, bazı ilçe protokol üyeleri, aşıklar, şair ve yazarlarla vatandaşlar katılım gösterdi.
Gaziler toplanmış, diller duada. Anama söyleyin, karalar giymesin.
Alnına yazılan yazgıya kurban. Sana dualarım o yüce yardan. İçim hep yansa da alevli kordan. Rahat uyu o karalar giymem.
Programda şehitler için birbirinden duygu yüklü şiirler okundu.
Erzurum'dan Bursa'ya, Bursa'dan Ankara'ya, kurban olsun geceler gözündeki karaya. Tunceli'de hainler dizilirken sıraya, sınırlara tel diye kirpiğini dikmişsin.
Soyları kuruyası, gelmesin, gelmesin kuşakları. Kovandan çıkar gibi tünellerden çıktılar. Tabanca, tüfek, mermi ne bulursa sıktılar.
Sanatçı Gurur Bey de söylediği parçalarla etkinliğe ayrı bir güzellik. Misafirler de etkinlik hakkındaki düşüncelerini ve görüşlerini dile getirirken tüm şehitlerimize bir kez daha rahmet dilediler.
Var. E, onlardan elimizde belki on tane, yüz tane, bin tane anca şehit e, hikayeleri var, öyküleri var. Hikaye derken uydurma tabii demiyorum. Ama bugün yaşanmış olan öyle hadiseler var ki insanın kanını donduruyor, e, yüreğini titretiyor, tüylerini diken diken ediyor. Şimdi biz bunları anlatmamız lazımdı.
Değerli arkadaşlarımızla beraber biz elli bir e, şair arkadaş şehit aileleriyle görüştük. Onların izinlerini aldık ve bu izinler neticesinde biz onların öykülerini hazırladık. Yani bu üç gün, beş gün, bir hafta anneden, babadan, eşten, kardeşlerinden şehit nerede doğdu, nasıl yaşadı, nerede arkadaşlarıyla sohbetler etti, nasıl bir şeyler yaptı, sonra askerdeki konumu derken şehadet iç, şerbetinin içiş var. Biz bu vatan uğruna şehit olan bu gençlerimizi, evlatlarımızı, kardeşlerimizi mutlaka nesillere aktarmamız lazım.
Kitabımızın ismi Bir e, Şehit, Bir Öykü, Bir Şiir. E, kitabımızın içerisinde altmış dört tane şehitimizin ciddi anlamda yaşanmış hayat öyküleri var. E, içerisinde elli iki tane de şair yazarımız var. Kitabımız beş yüz seksen altı sayfadan oluşmakta. Sponsorlarımız eşliğinde böylesi anlamlı bir kitabı hem Türk Edebiyatı'na hem Türk milletine kazandırmış olmanın haklı bir gururunu yaşıyoruz tabii ki.
Bu projeye başlamamız on dokuz Eylül iki bin yirmide bir yolculuk esnasında oldu. Bir gazinin görmüş olduğumuz resim ile, bir gazimizin görmüş olduğumuz resmiyle başladık. Gazimiz öyle bir resim vardı ki yaralıydı, her tarafı sarlıydı, beni derinden etkiledi.
Beyin takımı, onun sayesinde bu proje oluşturuldu. Daha sonra bir kurul oluşturuldu. Zaten Harun Bey de söyledi bunları. Yönetim kurulu ve seçim kurulu adı altında beş kişilik bir ekip oluşturuldu. Bu ekip içerisinde de editörlük görevi bize tevdi edildi ve tabii biz de seve seve kabul ettik. Ee, gerçekten bir yıl içerisinde e, çok çok e, büyük çabalar sarf ederekten böyle bir elekten eler gibi cümleleri, kelimeleri, betimlemeleri gözden geçirerekten şey yaptık. Safiye Hanım olsun, onun akabinde işte edebiyat hocamız Sayın Yusuf e, Geçitoğlu hocamız olsun. Hep beraber böyle el ele. Bize de onlar da yardımcı olur. Allah razı olsun.
Biz, ben özellikle kendi şehit arkadaşlarımı yazamadım. Niye yazamadım biliyor musunuz? Çünkü benim önümde ayakları paramparça olmuştu. Çünkü parçalanmıştı, ben onu yazamadım. Yüreğim yetmedi yazmaya. Benim yüreğim yetmedi yazmaya. Ancak ve ancak kendim işte bir başka bir dostun sayesinde bir şehit ailesini benimle tanıştırdılar. Ben onlara giderek onları yazdım ama gel bir de bize sorun.
Biz e, kendimiz yapıyoruz bu etkinliği. Sadece İl Kültür Müdürümüz Ali Göçer Bey yardımcı oldular. Onlara teşekkür ediyorum. E, Allah'a şükür biz iki bin on altı yılından beri, iki bin on yediden beri festival yapıyoruz. Sosyal Sorumluluk Festivali gibi ama bu yılki festivalimiz daha farklı. E, şehitlerimizi anacağız inşallah.
Ama bir şey sadece ondan gururlanıyorum, bir şehit babası olduğuma. Ne kadar da ben övünsem, ne kadar da gurur duysam, evlat acısıdır, bağır acısıdır.